Merhabalar, otomotiv piyasasında fırsat ayları başladı. Onu söyleyelim. Eylül ayında da çok güzel kampanyalar var. Özellikle sıfır araç tarafında. Bu kampanyaların derecesi ve adeti Kasım Aralık gibi çok daha fazla artacak. Çünkü yıl sonu hedeflerinin gerçekleştirilmesi anlamında. Bu tür avantajları kullanmanızı sizlere tavsiye ederim. Tabii ki durumunuz ya da işte bunun, yani sıfır faizi verilmiş kredileri çekip o rakamları ödeyebilecek durumunuz varsa yıl sonuna doğru, özellikle yılın son 2 ayında Kasım ve Aralık aylarında ciddi şekilde kampanyaları hep beraber göreceğiz. Çünkü otomotiv piyasası tamam, sıfır araçlar belki bugün satılabiliyor ama ikinci el tarafı resmen kan ağlıyor. Çok kötü bir durum orada söz konusu ki özellikle ikinci el araçların ilanlarda kalma süresinin ortalama 60 güne kadar çıktığını görüyoruz, okuyoruz, duyuyoruz. Otomotiv özellikle ikinci el piyasasında sıkıntılar büyük. Tabii sıfır araçların satışı bakıldığı zaman uygun kampanyalarla daha cazip hale geliyor. Şimdi uygun kampanyalarla ulaşabiliyorsanız sıfır aracı alabilmeniz çok daha mantıklı. Yatırımcı kafasında, mantığına bakarsanız evet, sıfır arabayı aldığınız andan, sıfır aracı aldığınız günden itibaren bir değer kaybı söz konusu. Ama yatırımcı gözüyle değil de atıyorum ihtiyaçlarınızı gidermek anlamında tabii ki sıfır aracı almak çok daha mantıklı. Çünkü kafası bir şekilde başınız ağrımaz, kafanız ağrımaz. Çünkü ikinci el arabayı ekspere götürdüğünüzde tamam, hani işte bütün her şeye bakılan bir paket var. Ama örnek veriyorum, daha farklı şeylerle de karşılaşabiliyorsunuz. Bu tabii ki bütün ikinci el anlamında geçerli değil. Ama tabii ikinci el tarafında da çok temiz araçlar söz konusu olduğu zaman da onların da tabii 60 gün öyle ilanda kalma gibi bir şey söz konusu değil. Çok hızlı bir şekilde gidebiliyor. Ben yakinen tanık olduğum durumlar var. Misal çok güzel, işte uygun fiyatta piyasada en fazla giden işte ikinci el araçlardan birisi. Kilometresi az. Arabada herhangi bir hasar yok. Yıpranmamış diri bir araba. Misal çok kısa bir sürede, 2 gün gibi bir sürede satıldı. Yani sonuç olarak hani çok temiz olan araçlar satılmaya devam ediyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ama genel anlamda o 60 günlük bir raf ömrü oluşmaya başladı ki bu da tabii ki sıkıntı. Özellikle kişisel anlamda alsat yapanlar belki çok bundan etkilenmez ama galeri tarafında büyük sıkıntılar olabilir. Ama galerilerde şöyle dayanabilir. Çok güzel götürdüler çünkü <laughs> zamanında. Bugün için hani biraz direnebilirler. O güçleri olduğunu düşünüyorum, onu söyleyeyim. Ama onun dışında dediğim gibi hani kişisel anlamda çok büyük sıkıntı yaşanmayabilir 60 günlük o raf ömründe. Ama bu işi ana işi olarak yapanlar için tabii sıkıntılı bir durum bu. Onu açık net bir şekilde izah etmek lazım. Ama sıfır araç tarafına dönersek Kasım Aralık ayları kampanyalar anlamında çok güzel geçebilir. Eğer düşünceniz varsa veya durumunuz uygunsa bu tür şeylere kesinlikle Kasım Aralık aylarında güzel kampanyalarla karşılaşacağınızı düşünüyorum. Bu video umarım sizlere faydalı olmuştur. Faydalı olduysa eğer videomu beğenip beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.